Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da e, sandık kuponu kullanacağız ve kendimize eşya açacağız. İnşallah güzel eşyalar gelir diyerek başlıyorum. İlk birincimi kullanacağım şimdi. Güzel şeyler gelmesi dileğiyle başlıyorum yani. Ben bu silah desenini istiyorum. İlk önce bunu açacağım o yüzden. Başlayalım. Zaten sadece iki tane sandık kuponum var. Abone olmayı unutmayın. Yes! Çıkarttım. Ama sadece süreli. Olsun, gene de çıkarttım. Bir tane daha atacağım, açacağım. Bu arada benim hayalim buz diyarı. Ya ah be. Arkadaşlar çıkartamadık. Ama süreli süreli olması kötü oldu. Canımı sıktı biraz. Yine de güzel. Takip etmeyi unutmayın.